Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul'un dikkat çeken hisselerinden DERHL'yi masaya yatırıyoruz. 3 Haziran 2025'e kadar olan en son verilerle hissenin teknik analizini detaylıca yapacağız. Trendlerden hareketli ortalamalara, teknik göstergelerden destek direnç seviyelerine kadar her şeyi konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Genel bakış ve trend. DERHL, 2025 yılında adeta bir hız treni gibi hareket etti. Nisan'da 33,52 TL'lik dip seviyesinden Mayıs'ta 150,88 TL'lik zirveye fırlayan hisse, son kapanışını 44,22 TL'de yaptı. Kısa vadeli trend, özellikle Mayıs sonundan beri sert bir düşüşle ayı piyasasına dönmüş durumda. %70'e yakın değer kaybı, hissenin ciddi bir satış baskısı altında olduğunu gösteriyor. Ancak bu düşük seviyeler alım fırsatı mı, yoksa düşüş devam eder mi, analizimizle netleştirelim. Fiyat ve hacim ilişkisi. Fiyat-hacim ilişkisi, DERHL'de önemli ipuçları veriyor. 3 Haziran'da hisse 34,19 milyon lot hacimle kapandı. Önceki günlerde, 30 Mayıs'ta 60,16 milyon, 2 Haziran'da 48,17 milyon lot gibi yüksek hacimler gördük. Bu, satış dalgasının güçlü olduğunu ve panik satışların etkili olduğunu işaret ediyor. Ancak son kapanışta hacmin bir miktar azalması, satış baskısının hız kesebileceğine dair küçük bir umut ışığı yakıyor. Hareketli ortalamalar. Hareketli ortalamalar, hissenin zayıf seyrini doğruluyor. 5 günlük basit hareketli ortalama, SMA, 54 Türk Lirası 17 kuruş, 5 günlük üstel hareketli ortalama, EMA, ise 55 Türk Lirası 38 kuruş seviyesinde. Her ikisi de 44,22 TL'lik kapanışın üzerinde, bu da kısa vadeli düşüş trendini teyit ediyor. 10 günlük SMA 72 Türk Lirası 43 kuruş, 20 günlük SMA ise 101 Türk Lirası 13 kuruş ile fiyatın çok üstünde, orta vadeli trendinde ayı olduğunu gösteriyor. 50 günlük EMA 88 Türk Lirası 98 kuruş, daha uzun vadeli bir destek olarak izlenmeli. 5 günlük EMA'nın SMA'nın biraz üzerinde olması, hafif bir toparlanma sinyali verse de, genel tablo zayıf kalmaya devam ediyor. Teknik göstergeler. Teknik göstergeler, DERHL'nin aşırı satım bölgesinde olduğunu söylüyor. 14 günlük RSI 29,61 ile aşırı satım bölgesinde, bu da tepki alımı potansiyeline işaret ediyor. Williams IR 100 seviyesinde, aşırı satımı güçlendiriyor. Para akışı indeksi, MFI, 17,23 ile oldukça düşük, satış baskısının devam ettiğini ancak zayıflayabileceğini gösteriyor. MACD 13,86 ile negatif bölgede, sinyal çizgisi 4,42 ve histogram 9,44, ayı momentumunu doğruluyor.
ADX 30,96 ile güçlü bir trend olduğunu, ancak bunun düşüş yönünde olduğunu gösteriyor. Bollinger bantlarında fiyat, 31,56 TL'lik alt bantta seyrediyor. Bu da konsolidasyon veya toparlanma ihtimalini düşündürüyor. Pısar 76 Türk Lirası 87 kuruş ile fiyatın üstünde, düşüş trendini destekliyor. OBV 60-79 milyon, satış baskısının devam ettiğini ortaya koyuyor. Lineer regresyon analizi 14 günlük zaman serisi tahmini, TSF, 33 Türk Lirası 92 kuruş seviyesinde, yani mevcut 44,22 TL'lik kapanışın altında. Bu, hissenin lineer trende göre biraz pahalı olduğunu ve kısa vadede bir düzeltme veya konsolidasyon yaşanabileceğini gösteriyor. Lineer regresyon eğimi negatif, düşüş trendinin devam ettiğini teyit ediyor. Açılış fiyatı tahmini 4 Haziran 2025 için 44,22 TL'lik kapanış, 55,38 TL'lik 5 günlük EMA ve mevcut hacim seviyeleri dikkate alındığında, DERHL'nin 42 Türk Lirası ile 46 Türk Lirası arasında açılmasını bekliyoruz. Aşırı satım göstergeleri hafif bir tepki alımı olasılığı sunsa da, güçlü bir yükseliş için yeni bir katalizör gerekli. Destek ve direnç analizi DERHL için destek seviyeleri 31 Türk Lirası 56 kuruş, Bollinger alt band, 33 Türk Lirası 92 kuruş, TSF ve psikolojik 40 Türk Lirası seviyesinde yoğunlaşıyor. Dirençler ise 54 Türk Lirası 17 kuruş, 5 günlük SMA, 72 Türk Lirası 43 kuruş, 10 günlük SMA ve 76 Türk Lirası 87 kuruş, PSAR olarak öne çıkıyor. Gün içinde hisse, 31 Türk Lirası 56 kuruş ile 54 Türk Lirası 17 kuruş arasında hareket edebilir. 31,56 TL'nin altına inilmesi yeni dipler getirirken, 54,17 TL'nin kırılması toparlanma sinyali olabilir. ATR tabanlı yüksek ve düşük değerler 14 günlük ATR 11 Türk Lirası 27 kuruş, hissenin yüksek volatilitesini yansıtıyor. 44,22 TL'lik kapanış baz alındığında, 4 Haziran için tahmini yüksek 55 Türk Lirası 49 kuruş, düşük ise 32 Türk Lirası 95 kuruş. Bu geniş aralık, hissenin dalgalı yapısını ve riskli işlem ortamını gözler önüne seriyor. Olası senaryolar 3 senaryomuz var. Boğa senaryosu. Eğer DERHL, 54 Türk Lirası 17 kuruş üzerinde kapanışlar yapar ve hacim artarsa, 72,43 TL'ye doğru bir tepki alımı gelebilir. Ayı senaryosu. 31,56 TL'nin altına sarkma, özellikle yüksek hacimle, 25-30 Türk Lirası bandına doğru yeni bir düşüş dalgası başlatabilir. Nötr senaryo. En olası senaryo, hissenin 32 Türk Lirası 95 kuruş ile 55 Türk Lirası 49 kuruş arasında konsolide olması ve aşırı satım bölgesinde tepki alımlarıyla denge araması. Volatilite ve momentum değerlendirmesi 11-27 TL'lik ATR, DERHL'nin yüksek volatilitesini ortaya koyuyor. Bu, hem fırsat hem risk demek.
RSI, Williams IR ve MACD gibi momentum göstergeleri aşırı satımı işaret ediyor. Ancak düşüş trendi hala güçlü. Hacimdeki azalma, satış baskısının hafifleyebileceğini düşündürse de, toparlanma için hacimde belirgin bir artış şart. Sonuç DERHL, 3 Haziran 2025 itibarıyla 44,22 TL'de kapanarak düşüş trendinde seyrediyor. Destek seviyeleri 31 Türk Lirası 56 kuruş ve 33 Türk Lirası 92 kuruş, dirençler ise 54 Türk Lirası 17 kuruş ve 72,43 TL'de. RSI 29,61 ve Williams IR 100 ile aşırı satım bölgesinde, bu da kısa vadeli tepki alımı potansiyeli sunuyor. Ancak hacim ve katalizör eksikliği toparlanmayı zorlaştırabilir. Yatırımcılar, 31 Türk Lirası 56 kuruş altında stop loss, 54 Türk Lirası 17 kuruş üstünde ise alım fırsatlarını değerlendirebilir. Daha fazla analiz için takipte kalın, yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.